Herkese selamlar. Diyelim ki teknede acıktınız ve atıştırmalık bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir hamur işi yapmanız gerekiyor. Veyahut da teknede ekmek bitmeye yakın, dolayısıyla çocuklara veya kişilere sabahları ekmek yerine yanına böyle bir hamur işi bir şey yapmanız gerekti diyelim. Teknede yapabileceğiniz en pratik şeyi söylüyorum size, şimdi tarif edeceğim. Tarifini vereceğim, yapacağım, güzelce yiyeceğiz şimdi. Çakma pişi, kabartma tozlu yapılan pişi olarak diye de geçiyor. Şimdi yapalım bakalım. Yapılışında kullanacağımız şeyler: bir tane yumurtamız olacak. Bunu tam kullanacağız. Biraz az bir şey. Şöyle bir sıvı yağımız var. Ve yarım bardak kadar yoğurt olacak. iki bardak su bardağı un kullanacağız. Ve tuz ve tabii olmazsa olmaz kabarmasını sağlayacak olan kabartma tozunu kullanıyor olacağız. Şimdi yapalım bakalım nasılmış. Daha olur, değil mi?
Öyle.